Merhaba arkadaşlar, benim adım Cafer Han Akarsu. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hasan Yücel Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere fiziksel yetersizliği olan öğrencilerin özellikleri ve eğitimiyle ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle fiziksel yetersizlik nedir? Fiziksel yetersizlik, kas, iskelet ve eklem bozukluğu, hastalık ve yetersizlikten dolayı bireyin eğitim performansının ve sosyal uyumunun olumsuz etkilenmesi durumudur. Fiziksel yetersizliklerin nedenleri. Fiziksel yetersizliklere ateşli hastalıklar, oksijen yetmezliği, zehirlenme ve kazalar neden olabilir. Merkezi sinir sisteminin zedelenmesi, beynin ve omuriliğin zedelenmesini ifade etmektedir. Merkezi sinir sisteminin zedelenmesi sonucu kaslarda zayıflık, inme ve eşgüdümsüzlük şeklinde kendini gösterir. Kas iskelet sisteminin etkilenmesi sonucu ortaya çıkan fiziksel yetersizlikler doğuştan olabileceği gibi sonradan da kazanılabilmektedir. Bu yetersizlik nedenleri arasında kalıtsal bozukluklar, bulaşıcı hastalıklar, kazalar ya da gelişim yetersizlikleri yer alabilmektedir. Bu grupta yer alan yetersizlikler arasında düz tabanlılık, adale erimesi ve kalça çıkığı sayılabilir. Doğuştan kazanan bedensel yetersizliklerin bazıları merkezi sinir sisteminin zedelenmiş olmasından, bazıları da kas iskelet sisteminin etkilenmiş olmasından kaynaklanmaktadır. Bu grupta yer alan yetersizliklere bel çatlağı felci, beyinsel inme, kalça çıkığı ve doğuştan amputasyon örnek gösterilebilir. Kazalar ve diğer hastalıklar sonucunda ortaya çıkan bedensel yetersizliklere düşme, yanma, zehirlenme ve trafik kazaları gibi kazalarla birlikte kanser, tüberküloz, ateşli romatizma ve şeker hastalığı gibi hastalıklar girmektedir. Kazalar merkezi sinir sistemini zedeleyebilir ya da amputasyona neden olabilmektedir. Fiziksel yetersizliğin özellikleri. Bağımsız hareket edebilme becerileri sınırlıdır. Bu çocuklarda denge bozuklukları görülür. Motor koordinasyonları zayıftır. Yazı yazmada zorlanırlar. Birey hareket etmekten çekinip pasif kalmayı tercih edebilir. Düşük benlik algısı ve yetersizlikten etkilenme düzeylerine göre uyum, konuşma ve öğrenme güçlükleri görülebilir. Fiziksel yetersizliği bulunan öğrencilerin eğitimiyle ilgili dikkat edilmesi gerekenler. Fiziksel yetersizliği olan çocuğun genel eğitim veren bir okula devam etmesi, sınırlarını kabul etmeyi, erken yaşlardan itibaren yaşam sorunlarını çözmeyi ve yetersizliği olmayanlarla yarışmayı öğretir. Bunun için öğrencilerin bulunduğu sınıf mümkün olduğu kadar giriş katında tutulmak ve sınıf içindeki yerleri kapıya yakın, kolaylıkla girip çıkabilecekleri bir yerde olmalıdır. Çok lüzumlu durumlarda merdivenlere veya kapı eşiklerine ramp yapılabilir. Tahta ve, da ve tuvaletlerde elleriyle tutunabilecekleri yerlerin bulunması gerekir.
Tekerlekli sandalyeye yerleştirebilmek için sır, sıraların kaldırılması ya da aralanması gerekir. Öğretmenin yanında özel eğitim öğretmeni, fizyoterapist gibi uzmanlar da bulunabilir. Ellerini kullanmakta zorluk çeken öğrencilere derslerde ve sınavlarda daha fazla zaman tanınmalı. Ellerini hiç kullanamayan öğrencilerin sınavları öğrencinin uygun bir görevliye cevapları söyleyerek yazdırması şeklinde olmalıdır.